Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün Kanlı Kuzgun kutusunu açacağız hep beraber. İlk defa kutu açılımı videosu çekiyorum ve umarım şansımız yerin yaver gider. Arkadaşlarım da yanımda. Onlara da Discord'dan yayın açıyorum. Hatta şu anda mikrofonlarını da açayım. Kardeşim, sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Heh, tamam.
Yusuf yanlışlıkla seni aradı galiba.
Hazırsanız başlıyorum.
Hazırız abi.
Ha. Görüntü var değil mi? Görüyorsunuz.
Var var abi.
Haydi bakalım.
Haydi bismillah.
Animasyonu geçmeden basacağım ilk. Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Tamam.
Sizin şansınızı açıyorum bunu.
Hadi. Hadi bakalım.
İlk defa kutu açılım videosu çekiyorum. Çok heyecanlıyım.
Bakalım abi inşallah <laughs> pahalıya patlamaz.
Parçacık veriyor.
Garantisine ne gelecek acaba?
Bakayım kuzgun kaçıncıda gelecek. Çerçeve geldi.
Oo çerçeve.
Aa, geçti.
Hadi lan. Aa çerçeveyi garanti mi verdi?
Garanti yok bunda galiba.
5'ten sonra bir garanti veriyor abi 6.yı.
Hayır, orada şey var. Burada kırmızıyı seçtiysen 5. kesin kırmızıyı çeviriyor.
Ha.
Gene kuzguna geldi. Ay taşı verdi. Ay taşı mı neydi bu?
O güzel abi, o zor çıkıyor.
Gene kuzgun çeviriyor. Sarı materyal verdi. Gene kuzgun çeviriyor. Bir tane daha mı çevirecek? Çıkmadı bir şey.
Tüh be.
Bir kere geçli basacağım. Haydi bakalım.
Hadi bakayım.
Bastım. Orak verdi.
Orak geldi.
Bir tane daha basıyorum. Aha, ikinci orak da geldi. Çanta süsü geldi.
Güzel, onu pas geçelim.
Emoji geldi. Güzel. Bir kere daha basıyorum. Bir kere daha basacağım. Bu sefer animasyonu geçerek basacağım.
Ah be.
Ya kanlı kuzgunu alırız da nasıl alırız? Puanları biriktirip alırız muhtemelen de. Çıkarsa yükseltiriz.
O kesin alır.
Geç dedim. Vermedi.
Abi bir yayıncıda izlemiştim. Ondan totemi tutmuştu ama.
Ne totem yapıyorlardı onlar?
5-6 kere tekli basıp geçmeden sonra onlu basıyor.
O zaman şu 5 olana kadar tekli basayım.
Tekli bas bence.
Bakalım ne verecek. Tek atabileceğiz mi? Sarı parça verdi. Bir kere daha bastık. Çevirsin bakalım. Gene kanlı kuzgun çeviriyor. Yok. Beyazı çevirdi. Vermedi. Beyaz verdi gene. Bir tane daha tekli çevirdik. Şimdi bundan sonra açacağımı %100 garanti kuzgunu çevirecek.
Çok karışık abi ya.
Bak şimdi. Her seferinde başka çeviriyor ya çarkı. Şu an kuzgunun çarkını çevirecek.
Evet.
Çünkü şurada garantiledik. 5. sonuncu açıyoruz. Şu an kuzgunu çevirecek.
Anladım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kalbim duracaktı var ya. <laughs>
<laughs>
Şimdi bunu kapatalım. Şimdi onlu çeviriyoruz. Hadi bakalım.
Onlu çevir abi.
Ne verdi? Kuzgunu verdi. Parça verdi. İyi.
Güzel abi. Bu zor çıkıyor işte.
Beyazı çevirecek. Çerçeve verdi. Bak bu çark şanslı gibi görünüyor.
Güzel.
Ne verdi? Kuzgunu verdi.
Ver lan kuzgunu. Lan.
Ya şeyi verse var ya, o bile yeter bana şimdilik. Paraşüt çok güzel. Paraşütü verse var ya.
Paraşüt efsane. Çanta da güzel.
Çanta ve paraşüt çok efsane. Sarı da güzel. Gene beyaz seti açtı. Yine beyaz açtı. Kuzgunu açtı.
Hadi lan kuzgun.
Yok.
Hadi bir kere daha.
Aa, çerçeve 2 mi çıkmış?
Aynen, çerçeve ikinci çıktı. Onu parçaya çeviriyor. 8 parçaya çeviriyor. Geç dedim. Çerçeve verdi. Bastım. Geç dedim. Vermedi. Bir daha bastım. Bir daha geç dedim. Vermedi. Parça verdi, iyi. Bu sefer geçmeden basacağım.
İyi, iyi verdi.
Bu sefer geçmeden basacağım. Çıkartmamız lazım kuzgunu. Bir seviye ya da iki seviye yapabilirim diye düşünüyorum.
Yapılır abi ya. Zaten bir dahaki gelenlerden de parça biriktirsin. Bir defa da öyle 100.000 UC yüklenmek.
Aynen.
Ama kuzgunun dışındaki kıyafetler de güzel.
Kuzgun dışında bir tane siyah kıyafet var. O da çok güzel.
Oo, efsane o.
Evet. Kuzgun geldi.
Geldi. Lan.
Olmadı. Şimdi garanti kuzgunu çevirecek gene. Yok. Beyazı çeviriyor gene. Kuzgunu çeviriyor. Hadi ver onu. Lan. Alacağız alacağız, dur.
Hadi bakalım.
Oradan çaktırmadan bir de destansı bir kıyafet verse.
O çok güzel olur.
Şu an garanti kuzgun çeviriyor. Çanta mı lan?
Orak verdi ya.
Çanta verseydi var ya.
Çok güzeldi. Çanta da destan.
Geç dedik. Kafasını aldık.
<laughs>
Bir onlu daha açıyoruz. Haydi bakalım. Beyazlı seti verdi.
Beyaz.
Çerçeve verdi.
Hadi.
Ya bu kıyafetlerden birini istemiyorum. Bak bu gelirse bu kıyafet çok güzel var ya.
Kuzgun.
Bunu verse
Bu çok güzel.
gene aynısını çevirdi.
Beyaz. Kırmızı.
Şimdi kuzgunu çevirecek. Hadi buradan bir çanta, paraşüt bir şey versin. Haydi emoji verdi. Bu emoji var zaten.
Evet.
Bir kuzgun daha. 3 parça. Geç dedik. Vermedi.
Ah be.
Bir kere daha bastık. Bir geç daha dedim. Olmadı. Bir geç daha diyeceğim. Yok abi. 588 parça. Tekli açacağım. Geç.
Tamam.
Emoji verdi. Parça verdi.
Bir daha parça verdi. Parça verdi.
Oo, bu güzel. Bu iyi.
Şimdi garanti kuzgunu çevireceğiz. Geç diyoruz. Parça. Geç diyoruz. Parça. Tamam. Onu açacağım. Geç dedim. Yok. Bir onlu daha. Geç dedim. Yok.
Bak çoğu kişiye de 1500 UC'de geldi ha.
Vallahi ya.
Ne?
Bundan sonrasını geçsiz basıyorum abi. Şansım artık.
Kozmik Karınca 150.000 UC var.
Hadi kuzgun veriyor.
Haydi.
Parça. Sarıyı veriyor. Sarıyı da vermedi. Geç. Beyaz kıyafet geldi. Kuzgunu çeviriyoruz. Geçti. Ya çantaya da paraşüt verse var ya, çok güzel parçayla çantaya.
Oğlum abi bu nasıl bir şey ya? İnşallah. Aha.
Hadi ver o paraşüt ya da çantayı. Aha çantayı verdi.
Ah geldi. Allah çanta efsane.
Çantayı aldık. Şimdi paraşütte kuzgun kaldı.
Paraşüt de çok güzel.
Gaza geldim şu anda. Bir onlu daha geç diyorum. Bir onlu daha geç diyeceğim. Evet.
Ah geldi işte bu ya.
Kuzgun setini aldık. Güzel. Güzel işte bu güzel. Tamam, şimdi geriye ne kaldı biliyor musun? Paraşüt kaldı.
Paraşüt. O da çıkar abi, 4000 UC var daha.
Bir geçti daha basacağım. Bir tane daha basıyorum, geçti. Tamam. Şimdi sakin. Sakin. Bunu geçmeden gideceğim. Valla paraşütü çok istiyorum ya. Paraşütü verse var ya efsane olur.
Paraşüt güzel.
Bak kuzguna gelecek ya şurası. Kuzguna geldiğinde bak şu an garanti kuzgun değil. Garanti kuzguna geldiğinde geç diyeceğim. Olmadı.
Ah be. Ama o taş da önemli abi.
Aynen taş da önemli.
Acaba şu anda kaça getiriyorsun? 2-3'e geliyor mu?
Bilmiyorum ki. Güzel. Bu da güzel oldu.
Güzel, bu taş önemli.
Aradan bir de çaktırmadan destansı video versek o da güzel olacak da.
Çok güzel olur da.
Hadi ver paraşütü işte, uğraştırma ya.
Abi millette nasıl bir şans var ya.
Gelir mi acaba?
İnşallah. Vallahi.
Sarıyı ver. Vermedi.
Pür dikkat 3 bilgisayar 4 kişi izliyoruz. <laughs>
<laughs> Şu sarı kıyafeti verse var ya, o da güzel olur biliyor musun?
Bu da güzel. Abi kıyafetlerin hepsi güzel ya.
Son bir onlu çeviriyorum. Geç diyorum. Oley be.
Oh geldi vallahi.
İşte bu be. Yemin ediyorum var ya, tam daha bir şey istemiyorum ben. Şunu bir tekli açayım ben. Bunu geç diyeyim. Geç dedim. Dur. Şunu şöyle yapayım. Animasyonu geç tıklayayım. Aç diyeyim.
Hızlı hızlı.
Parça. Parça. Emoji. Parça. Parça. Son 3. Çerçeve. Parça. Ne çıktı?
Son.
Paraşüt.
Aa yine paraşüt.
<laughs> Şimdi Hacı abi.
<laughs>
Önce bir gelelim şuraya. Tamam mı? Nerede bu güzelim kardeş? Burada.
Aa, o güzel.
Şunu bir kaldır diyelim. Kaskı da kaldır diyelim. Ondan sonracığıma çantamız nerede? Çantamızı alalım.
Çanta. Süslemesini de tak abi.
Ha, süslemesi var değil mi de bunun? Süslemesi süreli var. Süresiz gelmedi galiba.
Tamam neyse.
Neyse takılsın, boş ver. Şuradan şu kardeşimi de seçelim.
Ah.
Şöyle.
Paraşüt efsane ya.
Ondan sonra buna geleceğiz değil mi? Şimdi yıldız yükseltme diyoruz. Ben elimdekileri alabildiğimi alayım.
Tamam. Abi bence parça parça al. Kaç tane eksikse ondan al.
57 taneydi, 43 tane lazım. Şimdi bunu yükselttim. 2 seviye yaptık.
İki seviye oldu.
Ne oldu? Ortalık karıştı bir anda. Heh. Şimdi 2 seviye oldu. Yıldız yükseltmediğinde bunda ne istiyor? 160 tane istiyor. 160 taneyi alabileceğiz mi? Yok. 75 tane mi alabiliyorum? Aynen 75 tane alabiliyorum.
75, 150 mi? 160 mı? Öyle bir şey. 3 seviye oluyordu yani.
75 tane aldım. Yükselt dediğimde kaç tane kaldı?
85 tane eksik kalıyor.
Aynen. Aynen 85 tane eksik. Şimdi bu böyle. Gelişmiş suret diyor. Zafer yayını. Zafer yayını var ya üf.
Zafer yayını da güzelmiş.
Ya şu giriş emojisi çok güzel ya. O odaya lobiye girdiğinde bunu yapıyor ya.
Abi bunu bir de şey bekleme alanında çok güzel yapıyor ya. Islık mıslık çalıyor.
Aynen. Aa bu. Toplanma alanı özel. Dursun bu ya. Bunu daha sonra geliştiririz. Parçasını aldık zaten. Ama güzel oldu ha.
Bizi bir şey yapsana ya. Arkadaş <laughs> emoji yapsana.
Emoji nasıl yapılıyor? Dur bir dakika.
Kuzgunla bizi abi. <laughs>
Envantere giriyoruz. Buna geldik. O nasıl yapılıyor şimdi? Şunu kaldır.
Aşağı doğru.
Şunu da kaldır. Şu mu?
Yok abi bu değil.
Bu tüy.
Onun altındaki de değil.
Bu muydu?
Bu olabilir abi.
Aynen. Bu bir. Bu toplanma alanı galiba. Şunu kaldır. Bir tane daha vardı. O neredeydi? Tüydü galiba o diğeri.
Tüh, aynen. Bak sol en altta gözüküyor.
Şu.
Kırmızı.
Heh.
Heh, o.
Tamam. Güzel oldu.
Çok güzel oldu abi. Hayırlı olsun.
Maskesini de takayım. Heh. Maskesini de taktık. Bu parçalar zaten var. Silahta ne vardı? Yakın dövüş. Ha, bir dakika.
Orak.
Tamam, şimdi oldu.
Şimdi set oldu. Tam bir kuzgun.
Şimdi oldu. Tam bir kuzgun olduk.
<laughs>
Vallahi var ya, o parçacıkları da tamamlayabilseydik çok güzel olurdu.
Çok güzel olurdu da abi onu zamanla şey yaparsın ya. Daha bunun üstüne çok set gelir.
Değil mi?